İnşaat terimleri sözlüğüne kulağımızın bir yerlerden aşina olduğu ancak anlamına tam hakim olmadığımız bir terimle başlıyoruz. Hakediş. Hakediş kelimesinin tam karşılığı verilen hizmetlere karşı alınan ödenek. Ama gelin bunu biraz daha açalım. Hakediş, sözleşmesi imzalanmış ve uygulaması başlatılmış bir proje için yapılan iş miktarı karşılığında yükleniciye ödenen bedeldir. Yaklaşık maliyet hesaplarından sonra ihalesi yapılmış yapım işi için hakediş süreci başlar. Sonrasında ihaleyi alan firma ve ihaleyi yapan kurum arasında yapılacak olan iş için bir anlaşma imzalanır. Bir örnekle anlatacak olursak, varsayalım ki bir kutu yaptıracaksınız. Bu kutu için ahşap malzemeye, çiviye, menteşeye ve sonrasında boyaya ihtiyacınız olacak. Bir de bunları bir araya getirecek işçiliğe. Ve bu kutuyu yapmayı vaat eden firma üç aşamada yapacağını söylüyor. Önce malzemeleri alacak, sonra bir araya getirecek, en sonunda da boyayıp cilalayacak. Bu iş için üç ayrı hakediş düzenlemesine karar verildi. İlki için malzeme miktarı kontrol edilip onaylanır. Onun parası ödenir. İkinci aşama için anlaştığınız birim fiyat üzerinden ayırdığı zamana karşılık işçilik hesaplanır, onun bedeli ödenir. Son aşamada da boyacı ve cilacı için birim fiyat üzerinden hesap yapılır. Onun hak edişi raporlanır. Böylece yüklenici siz işin ortasında o kutudan vazgeçseniz bile işin yaptığı kadarlık kısmının ödemesini almış olur. Tüm bu süreçlerin sonunda yapılan ödemeye hakediş tutarı, her hakediş ödemesi için düzenlenmesi gereken belgeler grubuna ise hakediş raporu denir. Umarız faydalı olmuştur. Bir sonraki inşaat terimi için bizi takip etmeyi unutmayın. İnşaat terimleri sözlüğüne kulağımızın bir yerlerden aşina olduğu ancak anlamına tam hakim olmadığımız bir terimle başlıyoruz. Hakediş. Hakediş kelimesinin tam karşılığı verilen hizmetlere karşı alınan ödenek.